Son kez okula hazırlanışlarımın olması beni bayağı bir üzüyor. 1,5 ay sonra falan gidecek bir okulumun olmaması, öğrenciliğimin bitiyor olması biraz korkunç hissettiriyor. Hayata gerçekten hazır mıyım? Yetişkin hayatıma. Dün bütün fırçalarımı yıkadım ve bir dakika. Süngerlerimin tatlılığına bakın. Çilekler yani. Bayağı uzun zaman olmuştu süngerle makyaj yapmayalı. Ay, gerçekten unutmuşum bu hissi. Yeni tanıştığım insanlarda da yaşıtım olan insanlar aynı problem var. Onlar da benim gibi hissediyor. Sizden öncekiler bunu nasıl yönetebildiler? Böyle hissetmenin önünden nasıl geçtiniz? Bir trik, bir hack falan varsa paylaşırsanız çok sevinirim. Okulun olmaması beni bir boşluğa sürükleyecek gibi sanki. Yani kaç yıldır okuyoruz sonuçta. 4, 8, 12, 4. Hayatımın hiçbir döneminde okula gitmediğim ya da okulun ikinci planda olduğu bir aşama olmadığı için bir afallayacak gibi hissediyorum. Yani şimdiden bile afallamalar başladı fark ettiyseniz. Konuşmaya dalıp tüm makyajı da elimle yapmasaydım. Ama böyle elle yapınca daha güzel oturuyor gibi cildimize. Ne makyajı yaparsam yapayım vazgeçilmez olan şu göz pınar. Ay. Göz pınarlarımı aydınlatma olayından kopamıyorum. Ve oraya bu highlighter. Bugün çok yoğun bir kirpik istemediğime karar verdim. Farmasi 203 numarayı kullanacağım. Bana çok sorduğunuz Nivell'in bu tinti. Sormakta haklısınız. Bence de çok güzel yapıyor. Canlı ve sağlıklı gösteriyor. Bu 003 numaralı gloss'u süreceğim. Dün duş aldığım için saçım biraz kabarmış ama sanırım bir şey yapmayacağım. Çünkü zaten hava yağmurlu. Ne yaparsam yapayım böyle olacak. Ben hazırım ve çıkıyorum.